Artık hasta ya da yaralı taşıyan araçlara ceza kesilemeyecek. Çünkü o araçların ambulans gibi görülmesine hükmedildi. Dikkat çeken karar Yargıtay'dan geldi. Şimdi de o kararın ayrıntılarıyla devam ediyoruz.
Hasta taşıyan insanlara için öncelik verilmeli. Çünkü yani ölüm kalım meselesi yani.
Hasta taşıyan özel araç ambulans muamelesi görecek. Trafik cezası yazılamayacak.
Tartışmaya açık bir konu, bilemiyorum, onun için bir şey diyemiyorum.
İzmir'de bir baba bisikletten düşen kızını kendi aracıyla hastaneye götürdü. Ancak hız ihlali yaptığı gerekçesiyle trafik cezası kesildi.
Hani şimdi iyilik yapıyoruz ama iyilik yapınca sonunda biz zarar görüyoruz.
Dörtlülerini açıp kırmızıda geçer. E, hastam vardı onun için geçtim der. Ben kabul etmiyorum, tasvip etmiyorum. Yani.
Cezaya itiraz eden baba konuyu mahkemeye taşıdı. Yerel mahkeme babanın talebini geri çevirdi. Son noktayı Yargıtay koydu.
Hastayı götürürken ceza da yazsalar yine taşırım.
Peki o aracın geçiş üstünlüğü olmalı mı ambulans gibi?
Olmamalı.
Ama hasta var içinde.
Valla onu bilemez ki her insan içerisinde hasta var mı yok mu diye.
Yüksek Mahkeme Trafik Yönetmeliği'nin geçiş üstünlüğüne sahip araçlar başlıklı maddesine atıfta bulundu. Yaralı ve acil hasta taşıyan araçların geçiş üstünlüğüne sahip olduğunu hükmetti. Babanın trafik cezası iptal edildi.
Acile gittiğinizi ispatlarsanız ya da işte bir e, doktor muayenesine dair gittiğinizi ispatlarsanız zaten yediğiniz ceza iptal ettirebiliyorsunuz. Aslında kanunda öyle bir hak var.
Olağanüstü bir durumda karşı karşıyasın ve bir an önce yetişmesi lazım müdahale için.
Yargıtay kararına vatandaşlardan tam destek geldi.
Mış gibi yapabilirler.
Hasta varmış gibi.
Evet. Siz anladınız onu.
Bunda vatandaş bilmez ki yani şimdi dörtleri yakıp böyle acil bir durum olduğunu e, gösteriyoruz ama işte herkes de bunu bilmiyor yani. Herkes de dörtlüyü yakıp da hastam var gibi diye e, yanlış algılama da olabiliyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.